BTC Haber TV'den merhaba. 2023'te Bitcoin artacak, ciddi kazançlar söz konusu olacak deniyordu. Gerçekten temeli var mı, artış yaşanmış mı ya da önümüzde ne gibi senaryolar var diye merak ettik ve bu hafta özel bültenimizde Bitcoin'i inceleyelim istedik. Kanala abone olup bildirimlerinizi açtıysanız gelin başlayalım. Söylemeye bile gerek yok, geride bıraktığımız yıl yatırımcılar için en kötü dönemlerden biriydi. İflaslar, siber saldırılar, istismarlar ve yüz milyarlarca dolarlık kayıp sonrası 2022'yi lanet okuyarak uğurladık. 2023'te ise piyasanın tüm paydaşları umutlu. Bu yılın hem finansal açıdan hem de sektörün piyasa algısı açısından kripto kışının verdiği zararı tersine çevireceğini umuyorlar. Öyle de oldu. Yeni yıla 16.500 dolar seviyesinde başlayan Bitcoin, Ocak ayında ciddi bir ralliye imza atıp Şubat ayını sakin geçirdi. Buna rağmen fiyatta geldiğimiz nokta 23.500 seviyesi. Peki daha fazlası var mı? Elbette. Bir kere Bitcoin korku ve açgözlülük endeksi 50 puanla nötr bölgede yer alıyor artık. Geçen seneye göre korkular geride kalmış gibi görünüyor. Ayrıca Bitcoin'in piyasa hakimiyetinin de %42.4 civarında olduğunu not olarak düşelim. Haftalık göreceli güç endeksi kendi alçalan direnç çizgisinden çıktı ve 50'nin üzerinde yer alıyor. Bu veriler ışığında Mart ayına pozitif başlayan kripto paraların toplam piyasa değeri de yönünü yukarı çevirdi ve 1.08 trilyon doları aştı. Gelelim küresel tarafa. ABD Güven Endeksi iyimserliğinin yaşandığı küresel tarafta faiz artırımlarının işe yaradığı kanısı hakim. Faizlerin artık zirve seviyesine yakın olduğu da bilinen bir gerçek. Dolar endeksinin de yönünü aşağı çevirdiğini not olarak düşelim. Asya tarafındaysa Çin ekonomisinde yaşanan toparlanma piyasaların moralini yükseltti. Çin'in koronavirüs kısıtlamalarını kaldırmasının ardından veriler hızlı toparlanmaya işaret etti. Kısacası hem kripto paraların kendi ekosistemi içerisindeki haber akışı hem küresel taraftan gelen veriler çok umutlu bir tablo çiziyor. Artık şu bir gerçek ki Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesinden bu yana girdiği uzun dönem alçalan trendi geride bıraktı. Şu an bulunduğumuz yerden baktığımızda gelecekteki hareketin en olası yönü ise 30 bin dolar barajının üstü diyor uzmanlar. Öte yandan yılın en yüksek seviyesi olan 25.250 doların üzerinde bir artış yukarı yönlü hareketin devam edeceği anlamına gelebilir. Ayrıca yukarı yönlü hareketin tamamlanmasının uzun sürmesi nedeniyle fiyatın muhtemelen Mart ayının tamamı ve hatta Nisan ayının bir kısmı için küçük çaplı bir toparlanmaya girebileceği belirtildi. Eğer ABD'nin Binance CEO'su CZ ile olan kavgası şiddetlenmeye devam ederse fiyat baskılanabilir. Ama eğer piyasa rahat bırakılırsa uzmanlar kısa sürede fiyatın ciddi bir artış yaşayabileceğini söylüyor. Elbette trendin ivme kaybetmesi durumunda Bitcoin fiyatının 19.000 doların altına inebileceği uyarısını da yapmayı ihmal etmiyorlar. Neyse, en azından şimdilik işler Bitcoin açısından iyi gidiyor. 2023 bize vaat ettiği fiyatları sunmaya başladı ve devamı da gelecek gibi. Kim bilir, Bitcoin öldü bitti denilen piyasada bir anda kendimizi ahlar vahlar içinde niye almadık derken bulabiliriz. İki türlü de mutlaka burada buluşalım. Şimdilik hoşçakalın.